O benim hayatım Gümüş. Bir anne evladı olmadan yaşayabilir mi? Benim tüm dünyam Mehmetcan. O benim dostum, annem, babam, evladım, her şeyim. Ve Mehmet tüm dünyamı yıkmaya kararlı.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Haklısın. Yani sana yardım etmek isterdim ama bu Mehmet'le senin arandaki bir sorun. Benim karışmam doğru olmaz.
Bana dair güzel anıların yok, biliyorum. Benim yüzümden pek çok şey yaşadın. Senin hayatında hep sorun oldum. Ama ben de yeni bir hayata başladım Gümüş. Evlendim. Çok mutluyum. Mehmet'in de bunu yapmamı istediğini sanıyordum. Sizin hayatınızda daha fazla sorun olmamak için buralardan gittim. Uzakta, sakin, kimseye zarar vermeden yaşamak istedim sadece.
Bunları benimle değil Mehmet'le konuşman lazım. Bence konuşup tartışıp bir orta yol bulabilirsiniz. Ama benden bu konuda yardım isteme ne olur. Benim elimden ne gelir ki?
Gümüş, sen de annesin. Beni anlarsın. Bir sabah uyandığını ve Meleğin artık seninle birlikte olmadığını düşün. Onsuz yaşayabilir misin Gümüş?
Yok. Yaşayamam.
Yaşayamazsın. Ben de oğlum olmadan yaşayamam. Gümüş, bana yardım edecek misin?
Seher! Ay. Oo, gözümüz yollarda kaldı Dilruba Hanımcığım, nerelerdeydiniz? Gerçi bu aralar pek evde yoksunuz ama.
İşlerim var cancağızım, bir sakıncası mı var?
Estağfurullah Dilruba Hanımcığım, bize ne diyeyim ama.
Fikricim evde mi?
Yok, çıktı sanırım.
Ne, çıktı mı? Nereye gitti? Aradım, cebi de cevap vermiyor. Gitmeden önce kiminle konuştu?
Sakin olun Dilruba Hanımcığım, bu ne telaş? Ne bileyim çıkmış işte. Yürüyüşe falan gitmiştir, ne var bunda?
Bir ahbabımıza gidecektik, unutmuş olmasından korktum. Ayıp olur insanlara. Bir hafta evvel sözleşmiştik. Ben yetişemiyorum demek için aradım ama... açmayınca telaşlandı tabii biraz haliyle. Neyse, ben odamdayım. Soluklanayım azıcık.
Ya bebeğimi ver dedim sana.
Ay!
Bu artık asker bebek olacak. Bıyık çok yakışacak.
Yavaş evladım.
Ver dedim sana ya, ver.
Ay, eniğinden cücüğüne bin bela bunlar. Hay Allah'ım ya.
Didem! Didem bekle. Saçmalıyorsun.
Saçmaladığım falan yok benim.
Sen de böylesin işte. Öfkeyle kalkıp zararla oturuyorsun. Aptallık etme. Şu yaptığına bak.
Ben aptallık ettim, evet. Seninle evlenerek hayatımın aptallığını ettim.
Sakince konuşup halledemeyeceğimiz ne geçti aramızda? Kendine gel. Konuşalım.
Konuşacak hiçbir şey kalmadı Berk. Bu iş bitti. Elveda.
Didem. Zamana ihtiyacım var diyorum. Bana destek olmanı bekliyorum o kadar. Benim yanımda olman, benimle beraber mücadele etmen gerekirken bana bir de sen zorluk çıkarıyorsun.
Yeterince zaman harcadım senin için. Ama gördüm ki faydası yok.
Büyütüyorsun. Yapma. Anla beni. Her şey sana söz verdiğim gibi olacak. Biraz sabretmen yeter.
Benim bu boş sözlere karnım tok Berk. Ömrüm bana verdiğin sözleri gerçekleştirmeni bekleyerek geçirmeye de hiç niyetim yok. Kapasiten ortada yani.
Öyle mi? Hiçbir şey anlamıyorsun değil mi?
Ben anlayacağımı anladım Berk. Bizim seninle beklentilerimiz farklı. Ne yapsak da birlikte olamayız. Yıldan eşyalarımı en kısa zamanda aldırırım.
Didem! Didem! Allah kahretsin ya!
Elimden geleni yapacağım. Ama söz veremem Nihan. Mehmet'i bu konuda ikna etmek kolay olmayacak.
İkna edersin. Mehmet'in üzerinde ne kadar büyük bir gücün olduğunu biliyorum. Sen onun için bu dünyadaki en değerli kadınsın.
Hadi bakalım kahve molası. Misafirin varmış. Bir de ben rahatsızlık vermeyeyim.
Ben de çıkıyordum zaten. Bana yardım etmeye çalışacağını söylemen bile yeter. Başını ağrıttım Gümüş. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne oluyor? Bu kadın ne istiyor hala senden?